Arkadaşlar hoş geldiniz. Twitch canlı yayınındayız. 200 adet Blue Gem kıracağız. Şu Amip'i engelle. Evet. <clears throat> Buraya yaklaşık ne kadar gitti? Yani 430 M falan gitti. O civarlarda bir şey gitti. Yani en az 2 tane Lego'ya ihtiyacımız var. Umarım alırız. Kime kırıyoruz bu arada? Yusuf'a. Chat'ten Yusuf. Sağ olsun. Al dedi, kır dedim ama. Bakalım biz de kıracağız. Biz de kıracağız ama inşallah artık yani bir kar ederiz. Güzel, 2 Raptor güzel. Üçüncü Raptor. Silver bar olur. Blue Silver'dan daha iyi şuna bak. <laughs> Sorma bak. Yani harbiden en azından ne bileyim 3 Raptor, bir Silver bar. Birazdan bir tane Eagle'a yatar. BS 5M. Ah be. En iyi kalkan 5M ya. Yani şu an piyasada var olan. Çok düşürdüler. Evet, şuralara bir koyalım. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bakalım. Bak ben de alıyorum. <laughs> Evet, şimdi Jude aldık. Jude aldık ama Jude değersiz. Jude 50 falan. Bize şu an Lego lazım. Paça lazım. İşkembe lazım. Heros lazım. Şimdi Heros'la Lego çıkmazsa biz patlarız.
Kıralım bakalım. Deko alabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Çok ama merak ediyorum. Hep aynı açıdan şey yapıyoruz, kırıyoruz. O yüzden atmıyor belki de. Biraz şöyle açıdan kıralım. Evet, yine değişmedi. Demek ki açıyla ilgisi yokmuş. Hadi lan açıyla ilgisi olsun be. Evet, kalan şelleri de kıralım arkadaşlar. Al al. 5 tane deko attı. Gayet iyi, gayet iyi. Demek ki açıyla bir ilgisi varmış arkadaşlar. Bir de açıyı şöyle yapalım mesela. Ah be, 5 tane diğerinden attı. 10k ediyor, 20k. 3 rafinet. Evet, burada 5 tane aldık. Son şelleri de kıralım ve gemleri kırmaya devam edelim arkadaşlar.
Bir 5 daha bekliyordum ama gelmedi. Evet abi, 109 taneden bize şu an çok acilinden bir tane Lego lazım arkadaşlar. Yalnız çok acil lazım. Çünkü 430 M'den bir GB çıktı daha. Haydi da. La batıyoruz lan. Ama olmaz ki ya. Bari bir Lego ver. Bir Lego ver be abicim be. Sıkı tutun. Sıkı tutunun, batıyoruz arkadaşlar. Harbiden. Son 71 tane Blue Gem. Blue Gem 2M 150K'ya falan çıktı işte. 2M 150K civarı. Abi hadi da, hadi da batıyoruz. Sirius'ta 3 tane CZ var. 3, Sirius 3'ün de açık. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş, bu kadar uzun süre atmaması çok garip değil mi ya? Ah, dandik unique aldık. Felaket bir şey. Bu valla adamı delirtir ya bu. Şelleri de kıralım. Bakalım buradan daha deko alabilecek miyiz? Bir beşli almıştık. Atabilir yani. Neden olmasın değil mi?
Bir 5 tanecik be. Evet, buradan alamadık. Evet, şuradan hadi oğlum. Gönder artık bir dekoda. Aleyküm selam Keser, hoş geldin. Buradan da batıyoruz. Buradan da batıyoruz. Bakayım. Batıyoruz. Evet, buradan da battık. Yani şu an bir Lego atsa da şöyle bir iptalliğimiz gitse. Atsana lan oğlum. Adam Helenit aldı. Millete şapır şupur. Bize şel. Sen nasıl bir gem oldun ya? Sen böyle değildin ya. Bu böyle değildi abi. Bak adam Eagle'ı aldı. Puh. Abi 17 tane kaldı ya. Allah aşkına ama yani. Bir tane sos attın ya. Ne sosu lan? Jude attı. Ne sosu? 50 M. Vay arkadaş. <laughs> Batıyoruz. Açı değiştirelim abi. Belki Lego atar. Vay seni yapanın icat edenin. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar. Olayı biliyorsunuz. Durumu biliyorsunuz. Ne olduğunu biliyorsunuz. Beni konuşturtmayın. <clears throat> Kime atıyor bu Legoları ben anlamıyorum ki. Hani kardeşim dekoları kime atıyorsun bir de, o da var, o da var. Kime atıyorsun bu dekoları ben merak ediyorum hani. 200 tane şel kırdık ya. Sadece çubuk atıyor ya. Bana attı demin diyor. Puh, ağzına tüküreyim. Yine alamadık. Yine başaramadık arkadaşlar. Maalesef başaramadık. Elde avuçta hiçbir şey yok. Birkaç tane silver bar aldık. 28 tane busumuz var. 3 kere 2. 70 am desen, silver barlarla 100 am desen, birkaç tane raptorumuz vardı galiba. 150 desek 160 m'i falan herhalde çıkmıştır. Tam emin olamıyorum şimdi. 430 harcadık. 160 aldık. Yani çok büyük bir zarar var. Lanet olsun böyle geme. Evet, o zaman bir batış videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.